Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı için harika bir şey yapıyoruz. Tuzlu kek tadında ama omlet yapmak kadar kolay, muhteşem bir şey oldu. Önce 2 yumurtayı çırpma kabıma kırıyorum. Üzerine 1 çay kaşığı kadar tuz ilave edip çırpmaya başlıyorum. Çırptığım yumurtanın üzerine yarım su bardağı süt ekliyorum. Yarım su bardağı un, bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ilave edip yeniden karıştırıyorum. Bir tutam ince doğranmış maydanoz ekliyorum. Dereotu da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de karıştırıyorum. Ve hepsi bu kadar. Şimdi pişirmeye geçelim. Tavamı ocağa alıyorum. İçerisine bir çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve harcı boşaltıyorum. Tavanın kapağı kapalı şekilde kısık ateşte pişiriyorum. Bir tabağa alıyorum. Ve tavayı ters çevirip tabağı da ters çevirerek diğer tarafını da birkaç dakika pişiriyorum.
Dilimleyerek servis ediyorum. Çayınız demlendikten sonra sofra hazırken 5 dakikada hazırlanabilecek muhteşem bir kahvaltılık. İçerisine eriyebilen veya erimeyen peynir ilave edebilirsiniz. Ama sade bile gerçekten çok lezzetli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.